Vallahi başımızda bin türlü dert var zaten. Posta vereceksen ver git hadi.
Öyle deme ama.
O ses neydi?
Hayırdır inşallah. Ne oldu ki?
Türkan Hanım. Türkan Hanım. Kahretsin. Türkan Hanım. Türkan Hanım. Türkan Hanım, ne oldu size? Türkan Hanım. İrfan. İrfan yetiş, yardım et İrfan. İrfan yetiş İrfan. Türkan Hanım. Türkan Hanım. İrfan.
Türkan!
Ambulans çağır.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Koş, ambulans çağır İrfan. Ah, Türkan Hanım. Türkan Hanım. Ah, Türkan Hanım. Ah, İrfan yetiş İrfan. Çabuk çabuk.
Tamam geliyorum tamam.
Dikkat et, dikkat et. Niye ambulans çağırmadın?
Ya çabuk olsun diye yolda taksi çevirdim.
Çabuk çabuk hadi oyalanmayın.
Kardeşim aç kapıyı aç. Aç.
Dikkat et. Dikkat et İrfan.
Ayla sen yanına otur.
Tamam tamam sen geç. Ah Türkan Hanım ah.
Yanına otur. Kardeşim hastane. Gözünü seveyim bas gaza. Bas gaza hadi.
Kardeşim Türkan dedim baş başa yemeğe çıkartayım hani yıl dönümümüz. Rezervasyon yaptırdım. Ya bana demediğini bırakmadı. Son anda fikir değiştirdi. Gelmeyeceğim diye de tutturdu.
Üstüne gitmeseydin.
Ya gitmedim tabii de ben artık Türkan'a nasıl davranacağımı şaşırdım. Ya bak aldatmadığımı biliyor. Kıskançlığı bitmiyor. Ya sürekli bir kıyas halinde onunla.
Vallahi Somer, bir süre böyle devam edecek gibi geliyor bana. Her şeyi unutması çok kolay olmayacak. Bir şekilde acısını çıkaracak senden.
<sighs> Haklısın. Belki çocuğumuz doğduğunda düzelir. Ha?
Düzelecek. Türkan da değişecek. Sana yeniden güvenmeye başlayacak, bak göreceksin.
Ya Selçuk, bizim bir çocuğumuz olacak ya. Bak, Türkan'la kurduğumuz ailenin en güzel şeyi olacak. O bizim şifamız olacak. Hele bir doğsun da.
Bak istersen önemlidir belki. Kaç defadır arıyor.
Ne var ya?
Somer. Somer çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Türkan. Türkan hastanede.
Türkan hastanede mi? Ne diyorsun ya sen?
Az önce Ayla ile o postacı adam alıp götürdüler. Somer ben bir şey yapamadım bu halimle, çok özür dilerim.
Ya ne oldu? Nesi var? Doğru düzgün anlatsana şunu.
Somer. Tek elimden gelen seni aramak oldu. Yetiş çabuk, hastaneye gittiler. Çabuk.
Ah! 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 Bebeğim. Bebeğim.
Bebeğim. Annesinin bir tanesi. Pıt pıt atan kalbine ömrümü veririm ben.
Ayla. Ayla. Ayla ne oldu? Ne oldu? Nerede Türkan?
Çok üzgünüm Somer Bey. Yetiştirmeye çalıştık ama.
Ya ne oldu Türkan'a? Doğru düzgün anlatsanıza şunu, iyi mi?
Türkan iyi.
Bebeğimiz? Ha?
Maalesef Somer Bey bebeği kaybetti.
Efendim oğlum?
Anne.
Somer. Oğlum sesin niye öyle senin? Bir şey mi oldu?
Kaybettik. Bebeğimizi kaybettik. Nasıl durumu?
Doktor bey size bilgi verecek.
Nasıl eşimin durumu?
Türkan Hanım iyi şu anda. Narkozun etkisinden çıkınca genel durumunu değerlendirip taburcu edeceğiz.
Peki ne oldu yani? Neden biz bebeğimizi kaybettik? Ters giden neydi doktor bey?
Kanama geçirmiş. Bu tip ara kanamalar ilk gebeliklerde olası bir durum. Bazen yediği içtiği bir şeylerden, bazen fiziksel zorlamalardan olabiliyor. Ama zamanında müdahale etmek gerekiyordu.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.